Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Farmasi'nin Doktor Cevdet Tuna Aloe Vera ürün grubundan bahsetmek istiyorum. Benim de severek, beğenerek kullandığım bir ürün grubu bu. O yüzden de biraz daha içerisine kendi izlenimlerimi de katarak anlatıyor, aktarıyor olacağım. Şu şekilde ürün grubumuzun biliyorsunuz satışı bu paket şekliyle. Bakın içerik 5 tane ürün içeriğine sahip. Ve teker teker gelin birlikte neler varmış bakalım. Aloe Vera'nın losyonu, Aloe Vera'nın şöyle kenara koyayım. Aloe Vera'nın scrub'ı, arındırıcı scrub'ı, maskesi, ve yüz kremi. Bir de aloe vera'nın jeli. Şimdi bu ürünlerde en sıklıkla bana sordukları neydi? Oraya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz birçok ürünü kullanırken işte şu işe mi yarar, bu işe mi yarar, işte bende şöyle bir sorun var, o sorunu giderir mi ya da bu sorunu giderir mi? Ya mutlaka sorun olunca sanki bir şey kullanmamız gerekiyormuş gibi bir izlenim oluşmuş sanki etrafımızda. Ben şunu söylüyorum. İlla sorun olması gerekmiyor bir ürün kullanabilmek için. Gerçekten cildimizin ihtiyacı olan bazı şeyler var. Onları da eğer bulduğumuzda, ki bu ürün grubumuz tam olarak ona hitap ediyor olacak. Nem dengesini mükemmel bir şekilde sağlayacak bir ürün grubu bu. Kuru ciltliyim, kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsin. Yağlı ciltliyim, kullanabilir miyim? Evet, sen de kullanabilirsin. Buradaki önem arz eden şey arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken şey şu. Eğer ki cildimde işte kuruluk var, işte şöyle bir durumum var vesaire, işte lekem var, şunu gidereyim vesaire gibi bir problemden bahsetmiyorum.